Benim ilk sorum tabii ki maç öncesinde basın toplantısında daha önce Galler'le burada oynadığımız maçta rakip bizden bir tık daha iyi oynadı demişti hoca.
Avevamo parlato del Galles, aveva giocato meglio di noi nell'ultima partita.
Şimdi sanki bir belki de iki tık daha iyi oynadılar gibi gözüküyor. Bunun sebepleri hocaya göre nelerdi?
Anche oggi. Aslında gerçekler bu iki maçlık bu şekilde. Biz de farkındayız ama baktığınızda rakipler topa sahip olmayı daha iyi başardı bizden ilk yarıda. Daha tehlikeli gibi gözükse de çok fazla böyle şut attıklarını hatırlamıyorum. Hatta belki de kaleci Mert'in sadece bir kurtarışı var. Ama şunu da söylemek lazım, altını çizmek lazım. Sebeplerden bahsetmek gerekirse futbolcular fizik olarak, zihinsel olarak da yorgunluk yaşıyorlar. Yani baktığınızda bizim turnuvadan sonra sadece bir hafta tatil yaptı birçoğu. Rakip takımdaki futbolcular öyle değil tabii, biraz daha dinlenik geldiler. O yüzden sebeplerden bir tanesi bu. Genel olarak ama memnun olduğumu söyleyebilirim. 10 kişi kaldıktan sonra da organizasyonumuzla rakibin oyununa hiçbir şekilde çok fazla izin vermedik ve organizasyonlarımız da daha iyiydi. Ama şunu da altını çizmemiz lazım. 2 gün sonra çok önemli bir maça çıkıyoruz. Çok da zor bir maç. İzlanda'ya karşı oynayacağız ve biliyorsunuz ki İzlanda en son İngiltere'yi yenebilmişti. O yüzden onlar da zorlu bir rakip olduğunu söyleyebiliriz. Ama bütün bu zorlukların içinde biz hani futbolcuları çünkü yakından tanıyoruz, takip ediyoruz, her şekilde maçlarını seyretmeye gidiyoruz. O yüzden onların durumlarını yakından takip edebildiğimiz için hani bu zorlukların farkındayız. Ama buna rağmen de tabii ki de en iyisini yapacağız.